Herkesin kısmen mutlu mesut yaşadığı iki binlerde üç arkadaşın kurduğu oyun şirketi olan Rovio uzun bir süre oyun geliştirme konusunda başarısız olmuştu. Ancak iki bin dokuzda geliştirdikleri kuşların sapan ile domuzlara fırlatıldığı oyun onca başarısız projesi ve iflasın eşiğinde olan şirketi kurtarmıştı. Evet, Angry Birds'ten bahsediyorum. Zamanında kendisine saygısı olan her gamer'ın telefonunda birkaç tane bundan bulunurdu.
Oo, çok güzel.
Ancak günümüzde kendisi hakkında pek de bir şeyler duymak mümkün değil. Oyunlarını oynamak da aslında mümkün değil. Rovio keskin prensipleri olan bir şirket. Bir oyun yeterince para kazandırmıyor mu? Geçmiş olsun. E tabi bu yine de onlara ulaşamayacağım anlamına gelmiyor asla.
You son of a...
Değerlendirmeleri bu arada kendime göre yapacağım çünkü bilmiyorum dikkat ettiniz mi ama kıçımın dibinde bir oyuncu koltuğu var ve bu da demek oluyor ki söylediğim her şeyde haklıyım ve genel olarak düşüncelerim çok önemli. O yüzden çayınızı hazırlayın ve rahat bir şekilde yerleşin. Videoya geçmeden önce de like butonuna tekmeyi basmayı unutmayın. Bu video için materyal toplarken bir şey fark ettim. Bir oyun geliştiricisinin, hele ki mobil oyun geliştiricisinin bir projesi tuttuktan sonra aynı temanın üzerinde durması çok yaygın bir şey. Anlayış da göstermek mümkün. Hani oyuncular beğeniyor, para da akıyor. Neden devam ettirmeyesin ki? Ancak Rovio bu işi bir tık abartmış. Angry Birds Classic serinin ilk oyunu ve muhtemelen çocukken de Angry Birds oynardım diyorsanız oynadığınız oyun buydu. Sapanımız var, kamikazeler ve domuzlar. Piiiu. Aslında geçtim sadece bu oyunu, hani neredeyse tüm serinin olayı aşağı yukarı bu. Sapanı geriyoruz ve domuzlara fırlatıyoruz. Akıllara gelen o felsefik soruyu da hemen cevaplayayım. Bizim kuşların domuzlarla derdi ne ve neden angry'ler? Olay şu ki domuzlar bizim kuşların yumurtalarını çalıyorlar yemek için. Bizim kuşlar ise tabii ki bu durumdan hiç memnun değiller. Öyle yani, bu kadar. Gameplay her ne kadar sade ve basit gözükse de son derece ilgi çekiciydi. Seviye sayısı olarak oyun iyi durumda ancak bunların büyük bir kısmı öyle sayı fazla olsun diye eklenmiş gibiler. Bunların dışında oyuna para yatırarak güçlendirmeleri alabilirsiniz ama kolları çıkması gereken yerden çıkan bir alfaysanız bunlar olmadan da seviyeleri geçebilirsiniz. Hazır donate kısmına değinmişken oyunu genel olarak hiç para harcamadan da bitirebilirsiniz. Satın alabileceğiniz pek fazla bir şey yok çünkü. O yüzden günümüzde artık oyunun kendisi de yok. Ancak bu yine de gelmiş geçmiş en iyi oyunlardan bir tanesi. S. İlk oyunun başarısından sonra paranın kokusunu alan Rovio hiç bekletmeden serinin yeni oyunlarını yapmaya koyuldu ve aradan sadece bir sene sonra Seasons'ı çıkardı. Bu oyunun olayı seviyelerin çeşitli mevsimlere ayrılmış olmasıydı. Zaten adını da oradan alıyor. Birkaç yeni kuş gelmişti, bir de oyuna su ve portallar eklenmişti. Bunların dışında önceki oyundan pek de bir farkı yoktu. Rovio aslında çizgisini bir nevi bozmadan ilerliyordu. Başka kim çizgisini bozmadan ilerliyor biliyor musunuz? FootballTeam. En iyi tarayıcı futbol menajerlik oyunlarından birisi olan FootballTeam geçenlerde ikinci sezonunun sonuna geldi. Kartex için çok başarılı bir sezon olmadı ancak önümüzdeki maçlara bakacağız. Son derece entelektüel insanları takımınıza topluyor, onları uygun mevkilere yerleştiriyor ve maçlara çıkıyorsunuz. Maçlarda iyi performans sergileyebilmesi için oyuncunuzu güçlendirmeniz çok önemli. Ona yarına yokmuş gibi antrenman yaptırabilirsiniz. Ayrıyeten çeşitli güçlendirmeler de edinebilirsiniz. Bunları kasalardan çıkarabilir ya da şansınıza güvenmiyorsanız şehirde biraz amelelik yaparak açık arttırmalardan alabilirsiniz. Ben şansıma güvendim ve çok garip bir şekilde beni yarı yolda bırakmadı.
Ayrıca her çeşit oynama stiline göre de boosterlar mevcut. Bu da oyuncunuzun oynama tarzını en ince detayına kadar ayarlayabileceğiniz anlamına geliyor. Bunu takımınızdaki her bireyin yapması çok önemli. Yoksa Kartex gibi iflasın eşiğinde olmanız çok muhtemel. Futbol Team'i birlikte oynayabilmemiz için açıklama kısmındaki linkten oyuna kaydolmanız gerekiyor. Takıma katılmanız için özel bir davete gerek yoktur herhalde. Hepinizi bekliyorum. Ayrıca açıklamadaki link size elli bin enerji de sağlıyor. Rica ederim, rica ederim. Link beğeni tuşunun oralarda. Ancak bir sene sonra çıkan Angry Birds Rio bu çizgiyi yavaştan geçiyordu.
You don't want to be like this. This is disgusting.
Mesela oyuna girdiğinizde suratınıza Birds Coin diye bir şey fırlatıyordu. Bunun ne olduğundan emin değilim, cüzdanımı falan istiyor herhalde. Rio aslında o zamanlar çıkan aynı adlı film ile yapılan bir işbirliğinin sonucuydu. Ve önceki iki oyundan ziyade cüzdanınızı boşaltma potansiyeli taşıyordu. Ancak tüm bunlar bir yana Rio aslında yine önceki iki oyundan pek de farklı değildi. Konusu da şöyle, kim bilir kim ve kim bilir niye bizi yakalayarak Rio'ya götürüyor. Sonra bizi kaçıran herifi görüyoruz. Evet, çok yaratıcı. Ardından kaçırılanların sadece biz olmadığını anlıyoruz. E sonrası zaten tipik gameplay. Kuşları domuzlara fırlatıyor ve yol üstü diğer kuşları kurtarıyoruz. Farklılık olarak kuşları bazen maymunlara da fırlatıyoruz. Bir de seride bir ilk olan boss fight'lar. Evet, sağlam bir oyun. Bu bölümde her şeyden önce menü değiştirilmişti. Yani yenilik yeniliktir. Artık nickname de seçebilirsiniz. Bu sefer bir kule boyunca ilerleyerek diğer kuşları kurtarıyoruz. otuzuncu seviyeden sonra ise P V P açılıyor. Bu da nickname'i boşuna oluşturmadığımız anlamına geliyor. Oyunun online'ı her ne kadar günümüzde artık ölü olsa da Friends'in olayı buydu. Adı da zaten oradan geliyordu. Başkalarıyla V S atabiliyordunuz. Serverların ölü olduğunu ve V S'leri botlara karşı yaptığımız hesaba katmazsak online'a geçme fikri harikaydı. Oyunun offline oynayabildiğiniz seviyeleri de güzeldi. Onları tasarlayan kişinin maaşı yemekle ödenmiyordu belli ki. Oyun genel olarak hiç fena değil. Angry Birds serisinin uzayla ilgili birkaç oyunu da var. Bunlar hakkında ayrı ayrı konuşmak istemiyorum çünkü söyleyebileceğim çok bir şey yok her şeyden önce. Hani tamam, mesela işin içine uzay dahil oluyor, devreye farklı oyun mekanikleri giriyor, level'lar çok daha kapsamlı oluyor falan filan ama birincisi hiçbir zaman Star Wars düşkünü olmadım. Bir ara lore'una aşina olmak istemiştim, sonra bunun çok uzun bir hikaye olduğunu anlayınca saldım. Ve ikincisi, oyunlar kötü değil ancak gameplay'leri aynı yani. Bunun artık sıkmaya başladığını geliştiriciler de fark ederek farklı türlere yönelmeye başlıyorlar. O yüzden evet dostum, çalı çırpıdan külüstür yapma oyunu.
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street.
Bad Piggies monoton olan Angry Birds serisine bir yenilik katmıştı. Artık kuşları sapanla gelip domuzlara ya da maymunlara fırlatmıyorduk. Onun yerine elimizdeki ıvır zıvırdan bir araç yaparak ulaşmamız gereken yere zamanında varmaya çalışıyorduk. Ve hani oyunun ilk on seviyesi çerez olsa da sonradan ciddi ciddi beyninizi kullanmanız gerekiyor. Bu üzücü ama yapacak bir şey yok. Sadece aracı tasarlamakla yetmiyor, onu düzgün kontrol etmeli, gereken yerde gereken özelliği kullanmalıydınız. Aslında oyunun müziği bile yeterliydi. Rio'daki boktan müzik gibi değildi.
Seviyeleri sıkmıyordu. Yapan kişi belli ki maaşını tam zamanında alıyordu. Bir seviyede rüzgara karşı uçmaya çalışıyorsunuz. Diğeri çok karanlık. Başkasında diğer oyunlardaki kuşlar bize saldırıyorlar falan filan. Oyun bu arada hala kaldırılmadı. Evet, Rovio'nun katliamından sağ çıktı. Ancak mobil versiyonu bir tık reklamlarla can sıkıyor olabilir. Üstüne oyuna eklenen şu güçlendirmelerden sonra onlar olmadan seviyeleri geçmek bir tık daha zorlaştı. Ancak yine de son derece oynanılabilir. Harika bir oyun. Farklı oyun türlerine yönelmek iyi bir fikirdi. Oyuncular yenilikleri çok sıcak karşılıyorlardı. Bu yüzden hadi bir Star Wars oyunu daha yapalım ve bu seferkisi ilkinden daha kötü olsun. Star Wars ikinin pek de parlak bir fikir olmadığını idrak eden Rovio, gözlerindeki yaşı parayla sildikten sonra direkt yarış oyunu sektörüne kafa atıyor. Bunu da Angry Birds Go ile yapıyor. Çok orijinal bir proje olduğu söylenemez ama sarıyor. Özellikle ilk yarışlar fazlasıyla çerezdi. Botları yeniyordum ve hani diğer yarış oyunlarında olduğu gibi sizi tak diye bir anda geçemiyorlardı. Genelde yarış başlar başlamaz öne geçiyor ve finish'e kadar bunu sürdürüyordum. Ve tam rahatlamış, çıl çıl yarışları art arda kazanmaya başlamışken bir anda tüm araçlar beni geçmeye başladı. Ve bırakın onlara rekabet edebilmeyi, onları lanet olsun koklayamadım bile. Şöyle ki bir noktada kasalarınız bitiyor ve onları alacak paranız da yok. Çünkü paranız genel olarak yok. Reklam izlemek de istemiyorsunuz. Farm yapmak da kulağa ilgi çekici gelmiyor. Tam da bu durumda aracınızı yeterince güçlendiremiyorsunuz. Bu yüzden de rakiplerinizin tozunu yutmaktan başka hiçbir seçeneğiniz olmuyor. Ve hani arada minik bir güç farkı olsa bile üstün şoför yetenekleriniz hiçbir boka yaramıyor. Donate'in önemli olmasını ve gameplay'in bir noktadan sonra bayması bir yana yeni bir konsept diyelim. Rovio'nun R P G dünyasına attığı ilk adım hiç de fena değildi. Son derece güzel bir atmosfer, sizi o R P G moduna sokan müzik ve ses efektleri. Önceki oyunlarda bulunmayan domuzlar, sinir bozmayan isteğe bağlı reklamlar, etkinlikler ve genel olarak harika animasyonlar.
You're a new breed of hero.
Kalk lan, işe gideceğim, kalk.
Bunlar güzel şeylerdi ancak Rovio güzel şeyleri pek sevmiyor. Bu yüzden al sana her elin sonunda çıkan reklam, al sana donate, al sana random, al sana donate, al sana sıkıcı grind, al sana donate, yani paso artılar. Epic'in gameplay'i sırayla karşılıklı eylemlerde bulunmaktan ibaret, yani tüm sırayla rol yapma oyunlarında olduğu gibi. Bu tarz bir gameplay bir noktadan sonra sıkıyor, bu oyunda istisna değildi. Ancak mekanik olarak oyun beklediğimin çok daha üstündeydi. Çok sayıda item de var ve onları güçlendirebilirsiniz eğer şansınız yaver giderse. Şans faktörü genel olarak önemli ve her yerde karşınıza çıkıyor. Kim bilir bu oyun kaç tane çocuğu kumarbaz yapmıştır. Oyunda ilerledikçe bir yerden sonra tıkanıyorsunuz ve devam edebilmek için sürekli reklam izlemelisiniz. Ki bu da bir noktadan sonra kurtarmıyor. Ya para yatırmalısınız ya da grind. Tabi bunların hiçbiri yapmayı sevdiğimiz şeyler değil. O yüzden A diyelim. Angry Birds Transformers tahmin edebileceğiniz üzere Angry Birds Transformers işbirliğinin sonucu. Genel olarak Rovio'nun işbirlikleri sakat bir konu. Bu yüzden ortaya çıkacak şeyin iyi olma ihtimali elli elli. Oyunu indirince bunun bir runner olduğunu anlıyoruz. Sadece kamera yukarıdan değil de Yandan. Rovio Runner oyunları dünyasına farklı bir şekilde girmek istemiş. İlk oynadığımız karakter aslında kırmızı kuş, sadece Optimus Prime kılığında. Angry Birds franchise'inin neredeyse her oyununda olduğu gibi çöp karakter rolünü oynuyor ve muhtemelen yeni herhangi bir şey açtığınız zaman kendisini bırakacaksınız. Gameplay'i koşarken etraftaki domuzlara ateş etmekten ibaret. İlk başları da öyle, özellikle zorlanmıyoruz. Domuzlar karşılık vermiyorlar. Onları tokatlıyor ve ilerledikçe yeni robotlar açıyoruz. Ki seçenek olarak ebesininki kadar robot var ve bunların hepsini açmak bir ömür sürebilir. Ayrıca bu robotları güçlendirebilir ve keyfinize göre tasarlayabilirsiniz. E, tabi bu keyif işin içine cüzdan gelene kadar çalışıyor. Sonrası... Bunların dışında gameplay olarak her ne kadar ilerledikçe bir iki tane daha tuş gelse de aslında değişen çok da bir şey olmuyor. Sürekli aynı şeyleri yapıyoruz. Oyun genel olarak bana göre gameplayinden ziyade koleksiyon yapma ağırlıklı. Grafik konusunda kendisini birkaç ay önce çıkan başka bir oyunun grafikleriyle kıyaslayınca bir tık ezik kalıyor. Hani bir harita tasarımı nasıl bu kadar kötü olabilir? Eğer robotların seviye için ezik kalıyorlarsa ki adam akıllı grind yapmadınız mı ezik kalacaklar. Kaybettikten sonra robotlarınızın tamir edilmesini beklemeniz gerekiyor. Gameplay bir yerden sonra bayıyor ve optimizasyonu çöp ama Transformers'ları seviyorum, o yüzden B. Mutluluğu R P G türünde bulan Rovio doğal olarak bunun da suyunu çıkarmalı, yoksa Rovio nasıl Rovio olurdu ki? Angry Birds Fight aslında bir nevi epic'ti, sadece üçü bir yana elementleri içeriyordu. Evet, Rovio bir aralar her tuşa basmaya çalışıyordu. Kendisi hakkında kötü şeyler söylemeye de cesaret edemiyorum çünkü onun ardından gelen üçü bir yana oyunları ki kendisinin ardından beş tane daha üçü bir yana oyun geldi. İçlerinde R P G elementleri barındırmıyorlardı. Bunlar bildiğiniz sayısız örneği bulunan üçü bir yana oyunlarıydı. Mutlu Mesut oynarken bir yerde tıkanıyor ve oyuna para yatırmadan geçebilmek için üstün zekalı olmanız gerektiğini anlıyorsunuz. Sonra da asla üstün zekalı olmadığınızı, üstüne bir de paranızın olmadığını hatırlayıp siliyorsunuz. Yani en azından ben öyle yaptım. Angry Birds Fight sırf R P G elementleri içeriyor diye B, diğerleri C. Üçü bir yana oyunlarını istemem. iki bin on beşlerde Rovio sonunda ya çalışanlarına maaşlarını ödemeye başladı ya da bu çalışanların fantezisi bitti. Sonuç olarak farklı oyun türleriyle yaptıkları araştırmaları bir kenara bırakarak özlerine dönme kararı aldılar. Angry Birds iki aslında Angry Birds Classic'in enflasyon ile mücadele eden haliydi. Tabi bu mücadeleyi pek istekli yapmıyordu belli ki. Loot box'lar, her elden sonra çıkan reklam, donate, sinir bozucu bannerlar, enerji, oyun kumar olduğunu bildiğiniz saklamıyor bile. Angry Birds ikinin genel olarak oynanmak için yapılmadığı bir tık belli oluyor. Ancak Rovio'lar reklamlarının yanına oyun da eklemişler ve aslında çok da başarılı. Grafikler ve animasyonlar değişmiş ve açıkçası harika olmuşlar. Ancak maalesef oyunun artıları tam da burada bitiyor. Hayal kırıklığına uğradım. Angry Birds Holiday serinin ilk ve tek bu tarz strateji oyunuydu. Amacımız kuşlar olarak domuzlara hizmet etmekti. Onlar için dinlenme yerleri inşa ediyor ve güzel zaman geçirmeleri için her şeyi yapıyorduk. Böylelikle de yumurtalarımızı çalmak vesaire akıllarına bile gelmeyecekti. Bu oyun hakkında bir şeyler öğrenmek zor. A P K'sını da bulamadım ki oynayayım. O yüzden hiç böyle bir şey olmamış gibi devam edelim. Rovio da zaten aşağı yukarı böyle yaptı. Angry Birds Football ve Action Rovio'nun son çırpınmalarıydı ve hani o kadar isteksiz çırpınıyorlardı ki. Action'ı yine anlamak mümkündü. Bir nevi klasik ve pinball'u birleştirmeye çalışmışlardı. Bunu son derece kötü yapmış olabilirler ama en azından ne yapmak istedikleri belli oluyor. Ancak futbol ile neyi amaçladıklarını inanın hiç bilmiyorum. Hani Yani çöp. Evolution ise Rovio'nun R P G temasındaki son çırpınmasıydı ve karakter tanıtım videoları bir tık tuhaftı. Bunları tam olarak hangi amaçla yaptıklarını bilmiyorum ama bildiğim bir şey varsa o da bunların yedi yaş ve üstü için uygun olmadıkları. Gameplay olarak action'e benziyordu ancak karakterler bildiğimiz kuş ve domuzlardan bir tık farklılardı. Bu bir nevi sıraya dayalı bir R P G oyunuydu ama bu tarz çoğu oyun gibi dövüş başladığı an ellerinizi ekrandan çekip mal gibi izlemiyordunuz. Çünkü kimin nasıl saldıracağı bir nevi bize bağlıydı. Onun dışında tipik, geliştiricilerinin bile umursamadığı pay to win bir oyun. Grafikleri ve stili ise tamamen berbat. Angry Birds Reloaded adından da anlaşılacağı üzere klasiğin yeniden yüklenmiş haliydi. Bunu mecazen de söylemiyorum bu arada. Bu bayağı bildiğiniz klasikti. Reloaded Apple Arcade ürünlerinin birisi olduğu için içerisinde donate falan yok ve genel olarak Apple Arcade'in diğer oyunlarına kıyasla Reloaded asla sırıtmıyor. Belki de seviyeleri hem klasik hem de önceki diğer oyunlardan almak yerine Rovio çalışanları çalışsaydılar oyun çok daha güzel olabilirdi. Ancak bu hali de kötü sayılmaz. Sadece kendisini oynayabilmek için saygıdeğer bir Apple kullanıcısı olmanız gerekiyor ve Apple Arcade'e abone olmalısınız. Elindeki neredeyse tüm yetişkin kitlesini kaybeden Rovio son çareyi çocuklarda buldu ve Journey'i çıkardı. Tabii üç yaşından büyük çocukların bu paraları nereden bulacaklarını düşünüyorlar bilmiyorum ancak bilmediğim başka bir şey varsa o da oyundaki domuzlara neden kare oldukları. Önceki oyunlarda yine seviyelere geçebilmek için biraz dahi olsa düşünmeniz lazımdı. Burada ona da ihtiyacınız yok ve hani grafikler belki tatlıdır ancak fazla çocukça. Son iki yıldır da piyasada başka da bir oyun yok. Varsa da eğer kayda değer bir şey yok. Ortaya şu şekil bir değerlendirme çıktı. Ben açıkçası genel olarak deneyimlerimden pek memnun değilim. Angry Birds aklımda çok güzel bir şekilde yer edinmişti. Tekrardan oynayarak bunun içine etmiş oldum. Tüm bunların dışında da eğer videoyu buraya kadar izlediysen teşekkür ederim. Videoyu beğenip anormal ailemize katılmak gibi bir seçeneğinin olduğunu da unutma. Görüşürük.
Friends, took an oath, I'ma stick it out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. La, la, eh, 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 under my umbrella.